Ben Ak Genç Parti Genel Başkanı Cem Uzan. Birçok yapılamayan, yapılamaz denilen şeyi ben yaptım. İlk televizyonu ben yaptım. İlk radyoyu ben yaptım. İlk televizyonu ben yaptım. İlk radyoyu da ben yaptım. İlk bilgisayarı ben yaptım. İlk yatağı Türkiye'ye ben imal ettim. Bunları yaparken Türkiye'yi düşündüm. Şimdi yine Türkiye'yi düşünüyorum. Siyasete giremezsin dediler. Siyasete girdim. Aileme bir sürü kakalama iddialar sundular. Yapamazsın dediler. Hep yaptım. Yapamazsın dediler. Hep yaptım. Hep yaptım. Hep yaptım. Hep de yapacağım. Hep ne için? Türkiye için. Şimdi Şehrazat konusu. Türkiye'ye Şehrazat'ın gelişi 1 TL. Ama yurt dışı borsalarının ülkemize yaptığı yanlardan basıp üstlerden şişkince baskı Şehrazat'ı 3 YTL'ye itiyor. Bunu kaldıracağım. Geliş fiyatıyla size satacağım. Şehrazat 1 YTL olacak. Karşımıza gelen ÖSS konusunu ele alalım. ÖSS kadar saçma bir şey olamaz. Bedava kitap dağıtacaklar dedim. Dağıtırım dedim. Beni seçmediler. Engel oldular. Ama benden duyduklarını yaptılar. Kitapları bedavaya sattılar. Şimdi ÖSS ve harçlar kalkacak diyorum. Onlar yine benden alıp yaparlar. Ama onlar yapamazsa ben yaparım. ÖSS ve harçlar kalkacak. Şimdi Ajdar konusu. Ajdar'la Alihan ülkeye her zaman zarar vermiştir. Türkiye ilk televizyonu ben yaptım. İlk radyoyu ben yaptım. İlk bilgisayarı da ben yaptım. Ben yaptım. Ajdar'ı biliyorsun. Ülkemize ne kadar zararlı bir nane. Ülkemizde çikitamuz yeme oranını azalttı. Onun yüzünden insanlar çikitamuzı yemiyor. Ben şahsen yemiyorum. Çocuğum Ajdar'ı gördü mü 3 gün uyuyamıyor. Ev hayatım bitti. Aileden soyutlandım. Ajdar'la kısa süreli bir ilişki kurduğum için ailem beni evlatlıktan reddetti. Ajdar ve Alihan sınır dışı edilecek. Ve esas kadınlarımız için de bir iyilik yapacağım. Hamilelik 9 ay 10 günden 3 aya inecek. Yeni yaptığım araştırmalara göre hamilelikte 9 ay 10 güne gerek kalmadığını çözdüm.
Haydar Dümen de sınır dışı edilecek. Şehrazat 1 YTL olacak. Bundan sonra sorularınızı da bana sorarsınız. Haydar Dümen'e sormayın. Ben de bilirim. Onun gibi ben de bir şeyler biliyorum yani. Şimdiye kadar tecrübem konuştu yani. Her neyse konuyu dağıtmayalım. Yani sonuçta mazot 1 YTL olacak. Ezilenler iktidar olacak. Emekli 14 maaş. Dul ve yetime 20 maaş. Sakatlara bedava yol ücreti. Otobüslerde hamilelere yer verilecek. Daha sonra pi sayısı 3 alınacak. Bunları yapacağım. Söz veriyorum yapacağım. Yemin ederim yapacağım. Türkiye'yi dolandırmayacağım. Lütfen ya oy verin. Yeter be, bu da boğazım şişti be. 20. çekim. Hala oy verin kardeşim. Lan ya. Belanızı versin lan. Türkiye. Gel ve şimdi bu halkı dolandırma. Bunları dolandırma.